BorsaSergio kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz her hafta olduğu gibi, her hafta sonları olduğu gibi geçtiğimiz haftada yükselen düşenler, endeksler, sektörler, hisseler, bunları inceleyeceğiz. Bu hafta ise arkadaşlar dönemsel olarak en ucuz, en pahalı hisselere de bakacağız sizler için. Şimdilik arkadaşlar konuya geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz benim için büyük bir destek vermiş olursunuz. Şimdi bunları yapan arkadaşlar şimdiden teşekkürler arkadaşlar. Şimdi BIST'in haftalığına geldiğimiz zaman arkadaşlar burada tekrar bir haftalık sektörlere gelelim. Haftalık sektörlere geldiğimiz zaman arkadaşlar %2.23 ile bist 100 yükseliş tamamladı. BIST 30'a geldiğimiz zaman %1.97 ile halka arz endeksimiz %1.69'da güzel bir yükseliş kaydettiğini söyleyebiliriz. Çünkü geçtiğimiz hafta arkadaşlar Cuma günü biraz piyasa negatif etkilense de arkadaşlar yatay bir negatiflik vardı aslında %0,33'e bir düşüş yaşadı. Bunun da pek fazla önemi yoktu aslında. Güzel bir yükseliş sağladı sadece %0.33 derken arkadaşlar tam bu benim daha önce videolarımı, her hafta videolarımı izleyen arkadaşlar varsa bu çizgi ben bilirler arkadaşlar. Bu çizgiye önem verirdim. Sadece bu çizginin altına tekrardan düştük. Ya bu direncin altına düşmemiz bizi biraz etkileyebilir. Ama ilerleyen dönemlerde tekrardan bakacağız. Ya 9200'lük seviyesinin üstünde tutunmayı başardık. Yani ilerleyen zamanlarda 9500 direncin geçmesi durumunda 9700 ve 9800 dirençleri bizi bekliyor. Onlar hakkında da tek tek konuşuruz. Şimdilik arkadaşlar yükselenlere ilk baktığımız zaman X Likidite Banka var arkadaşlar. %6.87 ile yükseliş kaydetmiş. Turizm endeksimiz %6.68. X Bank ise baktığımız zaman %6.36 ile güzel bir yükseliş sağlamış. Madencilik var burada. Madencilik 4.62. Holdingler var 4.16. En çok düşenlere geldiğimiz zaman ticaret var burada %2.79'da X ticaret endeksimiz var. Burada biraz düşüş yaşamış. Metal ana sanayi var arkadaşlar burada %2.21 ile, yani bu sanayi sektöründe halen bizim işler istediğimiz gibi gitmiyor. Halen sıkıntılar yaşıyoruz zaten. Buradan da baktığımız zaman arkadaşlar X sanayi endeksine baktığımız zaman %0.68'de yükseliş sağlamış ama bu pek fazla önemli değil çünkü bayağı baskılandı, bayağı da baskılanmaya devam ediyor. Onun haricinde baktığımız zaman kağıt endeksi var 0.11 ile, yani bu hafta baktığımız zaman 4 sektör sadece negatif etkilendi. Diğerlerinin hepsi pozitif etkilendi. Zaten bu şehir endeksi, spor endeksi %1.22 ile düşüş sağladı. Metal anayı ve ticareti de söylemiştim zaten arkadaşlar. Şimdilik dediğim gibi piyasanın yani geçen hafta ABD seçimleri vardı ve enflasyon sonuçları vardı ve bunları piyasa olumlu algıladı. Olumlu algıladıktan sonra eğimi halen devam ediyor. Yani olumlu algılamasını da pek fazla anlayamadım ama Halen devam ediyor. Şimdilik baktığımız zaman arkadaşlar dediğim gibi bir son gün biraz negatif ayrıştık. Bu da bir düzeltme olur, bir dinlenme olabilir arkadaşlar. İlerleyen günlerde tek tek izleriz. Tek tek bakarız dediğim gibi. Şimdilik önümüzdeki haftada neler var arkadaşlar? Yani bizim için pozitif olanları ilk başta sayalım sizlere. Pozitif olanlardan arkadaşlar biz bilançoları geride bıraktık. Bütün bilançoları aldık. Artık negatif bir seyreşme, negatif bir bekleyiş kalmayacak. Çünkü artık önümüzdeki dördüncü çeyreklere göre bekleyeceğiz. Dördüncü çeyreklerde ne olur derseniz dördüncü çeyreklerde arkadaşlar. Dördüncü çeyrekler şu anlık üçüncü çeyreklerle hemen hemen aynı gelmesi bekleniyor. Ve bu beklentilerini de biz piyasaya yansıttık. Bence benim tahminimce arkadaşlar dördüncü çeyrekte de pek fazla kimsenin bir etkisi olacağını düşünmüyorum. Şimdi <clears throat> piyasa için önemli gelişme dersek arkadaşlar, piyasa için önemli gelişme haftaya arkadaşlar Türkiye Cumhuriyet Merkez Faizi toplantısı olacak. Beklentiler Türkiye Cumhuriyet Merkez Faizinin arkadaşlar %50'de bırakacağı yönünde bulunuyor. Karar metninde Aralık toplantısı yönelik bir kapı aralığı verilecek olursa şayet bu beklenmedik bir faiz indirimi gelirse şayet Aralık ayında, yani sembolik olsun veya düşük olsun bu fark etmiyor arkadaşlar. Yani bu bizim için pozitif mi negatif mi algılar yaratır, yorumunu yapmak zor bence bu dönemde. Ama bana göre arkadaşlar Ocak veya Şubat ayında faiz indirimi gelebilir. Çünkü şu anlık durumda arkadaşlar bizim faiz indirimimiz yapmamız biraz riski alır, riski algılarız yani. Bu bizim için kötü olabilir. İlerleyen durumlarda tek tek konuşacağız, tek tek bunlara bakacağız. Yani onun yandan Aralık ayında arkadaşlar faiz indirimi 3 aylık tüfe verileri önemli olacak. Aralık ayında şayet faiz indirimi yapacak olursa 3 Aralık'taki tüfe bilgileri bizim için önemli olacak. Şimdi Cuma gününe gelecek olursak Cuma günü arkadaşlar haftaya ayın 22'sinde arkadaşlar 22 Aralık'ta Ford'un temettü dağıtımı var. Bunu soran arkadaşlar olmuş. Bunun için ayrı bir video yayınlamış olurum inşallah. Şimdi Cuma günü baktığımız zaman metal eşya ve makine sektörü arkadaşlar %2.74, faktörü %2.69, turizm %2.5, menkul kıymetler yatırım ortaklığı %1.90, inşaat sektörü %1.42 olarak pozitif ayrıştı Cuma günü. Cuma gününde düşenlere baktığımız zaman varlık yönetimi eksi 2.54, emeklilik 1 eksi 1.59, mobilya ve dekorasyon eksi 1.24, kimya ve plastik eksi 1.20, Tofaş Toprak Çimento endeksimiz ise eksi 0,92 ile düşüş yaşadı. Cuma günü en çok yükselenlere geldiğim zaman Coca-Cola var arkadaşlar %5.41, Reeder var, Gesen var, Kontrolmatik var, TAP var. BIST 100 içerisinde ilk 5 şirket bunlar arkadaşlar en çok yükselen. En çok düşenlere geldiğimiz zaman arkadaşlar Ford var, Medical Park var, Anadolu Grubu var, Göltaş var, Astor var arkadaşlar. Bunlar da zaten bayağı hızlı ilerlemişti. ABD seçiminden sonra bayağı hızlı ilerlemişti. Bunlar da bir dinlenme olabilir.
Şimdilik bist 100 demişken arkadaşlar bist 100 grafiğini açtığımız zaman şimdilik baktığımız zaman 50 günlük ve 100 günlük ortalama birbirine kesişmek üzere arkadaşlar. İlerleyen yani önümüzdeki hafta kesişebilir, birbirine değebilir ve 100 günlük 200 günlüğün altına düşebilir. 200 günlüğün altına düştükten sonra arkadaşlar şu anlık 200 günlük ortalama arkadaşlar 9700'lerde, 100 günlük ortalama ise 9800'lerde ve bunun aşağısına düşerse arkadaşlar bizim ilk direnç seviyemiz arkadaşlar yani 100 günlük ortalama olur. Şu anlık 200 günlük ortalamayı takip ediyoruz. 200 günlük ortalamada kırabilirsek orayı güzel bir direnç olur arkadaşlar. Bu bizim borsa endeksinin düşen trendin destek direnç seviyesi de, pardon arkadaşlar, bunu kırdık, artık bunu kapatabiliriz. Bununla bir işimiz kalmadı. Şimdilik dediğim gibi 22 günlük 50 günlük ortalamanın üstündeyiz. Yani şu anlık ilk hedefimiz arkadaşlar bu 9409 bana göre. Birçok hocalarımız, birçok arkadaşlarımız bunu çizgiyi çekmemişti ama ben bunu daha önceden beni izleyen arkadaşlar bilir yani. Bu çizgi bende uzun zamandır var arkadaşlar. Şimdilik bu çizginin üstünde kalabilirsek güzel olur arkadaşlar. Pazartesi ve salı günleri bu çizgiyi takip edeceğiz. Ben takip edeceğim daha doğrusu. Beni dinleyen takipçilerim de takip edebilir. 9400'lerden geçiyor. 9410 falan arkadaşlar. Ya dediğim gibi şu anlık 200 günlük hareketli ortalama ve 9400'ü takip ediyoruz. Bunlara yaklaşabilirsek daha güzel şeyler olacağını düşünüyorum. Şimdi RSI'ye baktığımız zaman RSI 59'larda, MACD'ye baktığımız zaman MACD sıfırın üstünde arkadaşlar ve mavi kırmızı kestiğini geçen hafta da söylemiştim. Kesmiş arkadaşlar ve güzel bir yükselişe sebep olmuş. İlerleyen zamanlarda güzel işler olacağını da düşünüyorum ben. Şimdi baktığımız zaman hacimlere geldiğimiz zaman hacimler arkadaşlar son günlerde hacimler iyiydi ama son perşembe ve cuma günleri hacimlerin biraz daha düştüğünü, biraz da geri çekildiğini görebiliyoruz. Yani bu perşembe, bu da cuma günleri hacimlerin biraz daha geriye çekildiğini görebiliyoruz. Yani buradan X Bank'ı da açalım sizler için. bist100 bu kadardı. X Bank'a geldiğimiz zaman arkadaşlar X Bank'ta bir Fibonacci çizgisi çizmiştim geçen hafta. X Bank'ta arkadaşlar dediğim gibi halen bakın burada Perşembe günü Fibonacci'nin üstüne çıkmış, kapanış yaşamış ama Cuma günü tekrardan Fibonacci'nin altına düştüğünü görebiliyoruz. Bu Fibonacci çizgisi arkadaşlar 1330'dan geçiyor. 13.130'dan geçiyor pardon arkadaşlar. 13.130'dan geçiyor ve şu anlık X Bank'ın seviyesi de arkadaşlar şu anlık 13.081'lerde arkadaşlar. 13.081'leri kırabilirse şayet, pardon arkadaşlar ben bu hareketli ortalamaları bir kapatayım, bir karışıklık olmasın. Şu anlık arkadaşlar dediğim gibi X Bank'ın seviyesi arkadaşlar 13.081'lerde ve bizim şu anlık Fibonacci'ye göre takip ettiğimiz nokta 13.130 arkadaşlar. 13.130 kırılırsa şayet 13.730'lara kadar yolu var. Oralarda güzel bir yükselme yaşayabiliriz. Ama baktığımız zaman arkadaşlar yani bu ama ABD seçimlerinden Trump seçilmediğinden sonra arkadaşlar yani 6 Kasım'da 5 Kasım'da seçim vardı. 6 Kasım'da seçimlerden sonra çok büyük bir yükseliş kaydetmiş ve yükselişten sonra bu bir dinlenme diyebiliriz. Ve bir oralarda dinlenme diyebiliriz. Büyük ihtimalle relasyon da diyebiliriz arkadaşlar. Şu anlık buralarda dinlenebilir. Birkaç günde buralarda ilerleyebilir ve tekrardan yükselişe sebep olabilir. Dediğim gibi şu anlık 13.130 bizim için güzel bir yer olarak gözüküyor. Ya baktığımız zaman 100 günlük hariç 22 günlük, 50 günlük ve 200 günlük ortalamaların üstündeyiz. Sadece 100 günlükte arkadaşlar 13.759'lardan geçiyor. Onun haricinde RSI ve MACD'ye geldiğimiz zaman arkadaşlar RSI ve MACD'ye baktığımız zaman RSI'miz 59'larda arkadaşlar. MACD'yi buradan sizler için açayım. MACD de arkadaşlar şu anlık eksi gözüküyor ama arkadaşlar şu anlık artı aslında da mavi eksi de şu anlık halen gözüküyor. Yani bu mavi çizgi halen eksi de gözüküyor. Ama mavi kırmızıyı kırmış arkadaşlar. Yani baktığım zaman bu aynen burada arkadaşlar. 6 Kasım'da mavi kırmızıyı çok bir şekilde kırmış ve yükselmeye devam ediyor. Yani bunun yükselmesi bizim için iyi. Bakalım burada bist 100 gibi, bakın burada da aynı şekilde görebilirsiniz aslında. Ya burada da Perşembe ve Cuma günleri arkadaşlar çok büyük bir şekilde hacimler düşüyor. Hacimler düştüğü için arkadaşlar Cuma günü biraz daha hacim kötüye gidiyor. Hacimler düştüğü için biraz daha arkadaşlar tepkinli olmakta yarar var. Dediğim gibi ilerleyen dönemlerde, ilerleyen zamanlarda tekrardan konuşuruz. Şimdilik hisselere geldiğimiz zaman BIST'in geçen hafta hangi hisseleri prim yapmış, hangileri yükselmiş bunları konuşalım. BIST 100'e baktığımız zaman arkadaşlar buradan en çok kazandıranlara geldiğimiz zaman en çok kazandıran Gesan olmuş, Tekfen olmuş, Emlak Konut, Gayrimenkul, Vakıfbank, YO Teknoloji, İşben, Tap Gıda, Rönesans Gayrimenkul arkadaşlar, Enerji ve Coca-Cola olmuş. En çok kazandıran ilk 10 sıra bunlardan oluşuyor. En çok kaybettirenler yani burada Gesan'a baktığımız zaman %15, Tekfen %15 güzel bir yükseliş sağlamış aslında. Bir haftada bu kadar büyük bir yükseliş güzel olmuş aslında. Şimdi BIST 100'ün en çok kaybettirenlere geldiğimiz zaman en çok kaybettiren olmamış. Yani son bir haftada bütün bist 100 olarak arkadaşlar pozitif algılanmış. Sadece pozitifte en düşük arkadaşlar Alfa Solar olmuş, Alarko olmuş, Vesbe olmuş, Enka İnşaat olmuş. Yani baktığımızda Şişe var, Europa var, Enerjisa var, Sasa var, Tüpraş var, Vestel var arkadaşlar. Bunlar hakkında da ilerleyen zamanlarda ilerleyen şeyleri konuşuruz. Şu anlık baktığım zaman bist 100 olumlu gözüküyor ve halen güzel bir yükseliş olduğunu da söyleyebiliriz. Şimdi dönemsel olarak en ucuz hisseler geldiğim zaman yani buradan 3 aylık seçtim. Bunu Finnet 2000 üzerinden yapıyorum. Bunu 3 aylık seçtim arkadaşlar ve ucuz hisseler dedim ve bist 100 endeksini seçtim ve analizi getirdim. Bunu dolar bazında da yapabiliriz, TL bazında da yapabiliriz. Şimdi baktığımız zaman Reader son 3 ayda arkadaşlar %56 olarak bir bir düşüş yaşamış ve bu ucuz hisse olarak belirlenmiş arkadaşlar. Papil var %53 olarak düşmüş. Beşiktaş var %38, Ülker %35, Aroteç %32, Şok Market %30, Batı Çimento %29, Binho %29, Mavi ve Coca-Cola arkadaşlar. Bunlar da son 3 ay böyle düşüşlerle devam etmiş arkadaşlar. En fazla baktığım zaman açık ara arkadaşlar Reeder ve Papil var. Yani pahalı hisselere geldiğimiz zaman pek fazla bulunacağını düşünmüyorum ama pahalı hisselere burada gelelim arkadaşlar. Yani pahalı hisselerde baktığımız zaman BIST 100'de arkadaşlar sadece 32 tane hisse son 3 ayda pozitif getiri sağlamış. Bunların başında Tekfen var arkadaşlar, Enerji Yağı var, Astor var, Gübretaş fabrikaları var, Borusan var, Vakıfbank var, Çimsa var, Ford var, Enka İnşaat var ve Yeo Teknoloji var. Yeo Teknoloji listenin sonunda %16 getirmiş son 3 ayda arkadaşlar. Tekfen ise listenin başında yer alıyor ve %57 olarak diğerlerine büyük bir fark atarak güzel bir getiri sağlamış oluyor. Dönemsel ucuz ve pahalı hisselere baktıktan sonra arkadaşlar isterseniz bunu ucuz hisselerde bir dolar da yapabiliriz. Yani ABD doları da yapabiliriz. ABD dolarına ucuz hisselere geldiğimiz zaman arkadaşlar ABD dolarına göre en çok düşen arkadaşlar, yani dolara göre en çok düşen Pek Gayrimenkul var, Aroteç var, Reeder var arkadaşlar. Pek Gayrimenkul %63 düşmüş. Büyük bir düşüş yaşamış. Aroteç %62, Reeder %60, Katılım Ev %53, Papil %52, Kale Seramik %40, Binho %39, Vestel %38 olarak düşüş sağlamış. Yani bunu bir de dolar bazında pozitif getiri sağlayan var mı dediğimiz zaman bu da yani 100 tane BIST 100'ün 100 şirketinden sadece 27 tanesi dolar karşısında güzel bir getiri sağlamış. Bu da başlarında yine tek geliyor arkadaşlar, %54 diyebiliriz. Enerji arkadaşlar TL bazında %40'tı, şu anlık %37'ye indi. Astor var %23. Buna da %24 diyebiliriz aslında, 23.99. Gübretaş fabrikaları %21, Borusan %20, Vakıfbank %20, Çimsa %18, Ford %18, Enka İnşaat %16 ve Teknoloji de %13.50 ile güzel bir getiri sağlamış. Şimdi önümüzdeki hafta dediğim gibi enflasyon raporu gelecek. Bunları takip edeceğiz. Onun haricinde arkadaşlar yani Aralık ayında, yani 3 Aralık'ta yani arkadaşlar enflasyonumuz gelecek. Kasım ayına şayet enflasyon gelecek. Enflasyon düşük gelirse arkadaşlar, yani bu önümüzdeki hafta açıklanan karar metrinde eğer bir ışık verirse arkadaşlar, orada enflasyon düşük gelirse bir faiz indirime gidilebilir. Ama benim kendi fikrim arkadaşlar faiz indirime gidilmemesi ve bunun Ocak ve Şubat aylarında yapılması benim tercihimdir. Çünkü o aylarda yapılması daha mantıklı olur, daha iyi bir şekilde olur. Her videomda söylüyorum, 2025'te yapılması daha mantıklı gözükebilir. Şayet 2025'e kadar enflasyonlar inmese, bir etkisini görmesek o zamanlarda da inmesin zaten. Uzun vadede arkadaşlar bunlar bizim için daha iyidir ve bunlar ülkemiz için daha iyidir. Yani bu hafta söyleyeceklerim Bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Yorum yapan, beni seven, beni dinleyen bütün arkadaşlarıma, bütün kardeşlerime, abilerime çok teşekkür ediyorum. İlerleyen dönemlerde, ilerleyen zamanlarda tekrar konuşuruz, tekrar incelemelerini yaparız. Beni takip eden Instagram'da olsun, Twitter'da olsun bana her şekilde yazabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.